Abi Amerika'da yangın yok mu diye sordunuz. Arkadaşlar ben New York'tayım. New York'tayım. New York'tayım. Yangın Kaliforniya, Los Angeles'ta oluyor. Yani Amerika'nın ta öbür ucunda. Arkadaşlar İstanbul, Antalya gibi düşünebilirsiniz. Ben İstanbul'dayım. Allah korusun yangın da Antalya'da oluyor. Tövbe estağfurullah, Allah korusun. Ama anlamanız için öyle bir örnek verdim. Piyasa yapıyoruz şu an New York'ta. Rap piyasör. Bas oğlum bas. Polis yok amına koyayım. Şimdi eminim ki bu videonun altına görmemişlerin bir arabası oldu diyecekler.
Corvette var amına koyayım.
Yarın Corvette'yi göstereceğiz dostlarım.
Orospu Türk.
Oğlum öyle küfür etme lan. Bu arada bu yanındaki çocuk gay. Onun için arkadaşlar.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Amerika'da Amerika vatandaşı olmak için gay evliliği yapan bir Türk. Rap piyasör.
Taş taş dedi. <laughs> Barış bir zenci sevdalısı. Niga sevdalısı. Niga. Niga Kürt, Niga Türk.